Hocam kanalda neleri işleyeceğiz? Yani içerik olarak e, aklınızda neler var?
Yani aklımda değil, artık realite var ortada. Başladık. Yani şimdilik bakıyorum hani harp kazandıran ayrıntılar hakikaten dolu, gümbür gümbür. İşin doğrusu, işin doğrusu beni çok heyecanlandıran bir içerik oldu. Yani hele konuklara bakıyorum. Ya bir de şu da var, hani bu sefer ben soracağım, onlara anlattıracağım. Yani bu güzel bir şey. Yani konunun uzmanı kimse o anlatacak. Ama işte önemli olan burada neyi soracağını bilmek. E, milli mücadelede bu hafta zaten iki yüz hafta, dört sene boyunca her hafta milli mücadeleyi bu hafta anlatacağız. O fotoğrafın öyküsü, o da yine aynı şekilde. Yani sadece bizim taraftaki fotoğraflar değil yani. İngilizlerin, Yunanların, Rusların, Almanların çektiği fotoğraflar da var. Yani içeriye baktığın zaman zaten hani artık Fransız devriminden başlıyorsun, Kıbrıs Barış Harekatı'na kadar gümbür gümbür geliyor.
Aylarca sürdürebilecek kadar içerik, içeriğimiz olacak.
Aylarca diye bir hesap yapmadım ben. Yıllarca üzerinden gidiyor bakalım.
Yıllarca.
Peki yayın tarihimiz ne zaman hocam?
Yayın tarihi, yani ben açıkçası hani duyurusunu bir Ağustos'ta yaparız diye düşünüyorum ama asıl böyle gümbür gümbür, yani düşünsene yirmi altı Ağustos sabahı sabah beşte toplar patlarken, büyük taarruz başlarken aynı anda hani canlı yayınla giriyorsun mesela Kocatepe'den. bir Ağustos gibi düşünüyorum duyurmasını. Yani birkaç gün daha sabredeceksiniz arkadaşlar.